Benim. Şimdi yemek yapacağız. Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. <laughs> Teşekkür etme.
Thank you.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu? Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse, unu ekleyelim. Aa, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse, yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne, iyi misin? Neyse, ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah, durun. Tamam, anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim.
Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Hmm, büyük annem uyuyor. Neyse sessizce fırına koyduk. Aa, geldim. Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum. Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağını hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver. Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması, aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Hmm, güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim.
Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. E, nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa. Takıyoruz. Ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor. Vay canına ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta. Ay, afiyet olsun torunum. Hmm, şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Harika olmuş ablacığım. Hmm, yumuşacık. Bu da çok iyi. Hmm, son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor. On üzerinden on. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı. Evet, yaşasın, biliyordum. Bebek çizimini neredeyse bitiriyor. Ne yemek istiyorsun? Küçük kız pankek istiyor. Yapar mısınız? Herkes hazır mı? Görüyorum herkes hazır. Büyük anne bile. Aa, büyük anne iyi misiniz? Bir şey kırmadınız değil mi? Aa, tamam, hamurum hazır. Özel pankek pişirmem gerektiğini biliyordum. Şimdi bir yığın yapalım. Ve en sevgili torunumu doyuralım. Ah, ne koku ama. Hazır. Şimdi bebeğin kesinlikle hoşuna gitmesi için tatlı bir şeyler ekleyelim. En sevdiğim akçaağaç şurubu ekleyelim. Bol bol dökelim ve yağ ekleyelim. Benim de gökkuşağı pankeklerim olacak. Gökkuşağının tüm renklerinde hamurum var. Ama gökkuşağını çizemezsem olmaz. Mavi renk bitmiş. Hey! Ay hayır, her tarafım hamur oldu.
Oh my.
Her şey yolunda, endişelenmeyin. Şimdi sileceğim. Pişirmeye devam etmeye hazırım. Tamamdır. İşte ilk pankek hazır, mükemmel. Tek boynuzlu asası gökkuşağı nasıl olur ya? Doğru olamaz. Tamamdır, işi bitirdim. Büyükanne nasıl olmuş? Yaşasın.
Tamamdır. Siyah gıda boyasını bulamıyorum. Yok burada. Şey. Ah, artık buradasın. Ve boyalarımı da getirdin. Teşekkürler. Harika. Birkaç damla damlıyoruz. Ve hazır. Şimdi hamuru şırıngaya topluyoruz. Böyle çizmek çok daha kolay olacak. Şimdi korkunç derecede korkutucu bir örümcek ağı ve örümcekler yapacağım. Hmm, ne kadar tatlılar. Hmm, çok güzel. Tabağı taze kanla süslüyoruz. Aa, yani çilekli şurupla ve örümcek ağlarını ve sevimli örümceklerimi yayıyoruz. Şaheser. Vay canına. Wednesday korkunç olmuş. Ah, yani lezzetli. İştah açıcı. Herkes hazır mı? Bebeğim çabuk sıcakken dene. Bakalım burada ne var? Her şey ne kadar güzel. Aa, bunlar gerçek örümcekler mi? Anneciğim. Aa, hayır bunlar pankekmiş. Wednesday yine beni korkutmaya karar verdi. Belki tadı göründüğünden daha iyi olur. Örümcekler sevimli ve yenilebilir. Ah nefis. Sırada ne var? Aa, şuruplu pankek. Bayıldım. Hemen denemeliyiz. Aa, nefis, tatlı. Harika. Sırada ne var? Vay canına, bu tek boynuzlu atlı bir pankek mi ve gökkuşağı da var. Viu, viu, tek boynuzlu atım uç ve ağzıma gel. <laughs> hmm, inanılmaz.
All right, all right, all right.
Zaferi tek boynuzlu atlı pankek alıyor. Tebrikler. Evet, tebrikler. Ben patates kızartması istiyorum. Yapacak mısınız? Çok açım. Bebeğim, endişelenmene gerek yok. Mutfakta tecrübeli profesyoneller çalışıyor. Ah evet, aynen öyle. Ay, neler oluyor? Aa, bunlar nereden uçuyor? Enid, ne yapıyorsun canım benim? Dikkatli olabilir misin? Ah Enid, sana kızamam. Çok tatlısın canım benim. Ah, yardım edeyim mi? Tamam, ver şunu. Biraz daha kaldı. Ah, tamamdır. Teşekkürler büyükanne. Şimdi onu özel bir bıçakla keseceğim. Baksana ne kadar güzel patatesler oluyor. <laughs> Çok iyi. Aklıma çılgınca bir fikir geldi. Ben rengarenk patates yapmak istiyorum. Harika değil mi? Harika bir gökkuşağı patatesim olacak. Böyle bir bebeği daha önce hiç görmemiştin eminim. Hazır. Çok az kaldı. Bir tavada kızartacağım ve tavam var ve yağım var. Ocağım da var. Bağlayıp birbirine fritör oluyor. Harika değil mi? Her şeyi o kadar kolay yaptım ki aslında şef olmayı düşündüm bile. Şef şapkası bana yakışırdı aslında. Ay ya gökkuşağı yaparsam? Pekala, patateslerim hazır.
Evet, sen çok iyisin. Aferin sana. Ben de zaten patateslerimi kızartıyorum. Her zamanki patatesler oldu işte. Rengarenk değil ama çok lezzetli. Çıtır çıtır durması zor. Biraz ketçap dökelim. Hmm, nefis. Benim de patateslerim hazır. Aa, koyabilirim. Şimdi boyayalım. Aa, hayır, biraz kirlendim. Tabii ki siyah bana yakışıyor. Ama henüz yeni bir tarz için hazır değilim. Ben patatesleri boyamak istiyordum, kendimi değil. Sanki cehennemden gelen gerçek patateslerim var. Şimdi sadece son bir dokunuş kaldı. İşte bu. Bunun sadece siyah patates olacağını düşünmemiştiniz değil mi? Bu Klaus. Bebeğim, patatesler hazır. Tadına bak. Vay canına, nasıl da güzel patatesler bunlar. Bu Wednesday de yine beni korkutmaya karar verdi ama ben artık korkmuyorum. Bu patateslerden oluşan bir örümcek çok lezzetli. Göremiyorum resmen. Peki burada ne var? <laughs> Aa, demek bu sıradan ketçaplı patatesler ama fena değil. Hmm, çok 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 lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli.
Ay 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 ay.
Ama bu hemen çok dikkat çekiyor. Bu gökkuşağı kızartması. Aa, bunu sadece rüyamda görmüştüm. Hmm. Ah, dişlerim rengarenk oldu. Ay, çok yedim. Ama gökkuşağı patatesler kazanıyor. Vay canına, evet, yine kazandın. Tebrikler, aferin. Bebek zaten çizmeyi bitiriyor. Bu sefer ne olacak? Hamburger mi istiyor? Harika. Herkes hazır mı? Tabii hazır. Ben çocuk için hayatımdaki en iyi burgeri yapacağım. Şimdi çörekleri kızartacağım. Tatlı domatesler ekleyeceğim. Mutlaka halkalarla ve kıyılmış et. En iyi kıyılmış etten pirzola yapmak çok önemlidir. Şimdi toplamaya başlayabiliriz. Çörek, marul, yeşil, taze, üzerine sulu bir köfte, üzerine peynir, domates ve ikinci çörekle kapatıyoruz. Yaşasın, her şey hazır. Ay hadi ama Enes, bu basit bir sandviç. Bana iltifat etmene gerek yok.
No.
Tamamdır, benim de bir fikrim var. Bu çörekler çok da iyi görünmüyor. Daha lezzetli bir şeyler alacağım. Donat. Üzerine çilek şurubu ekleyeceğim. Tatlı. Burgerimde çok tatlı malzemeler var. Ve bebek tüm ekşi, tatlı ve lezzetli şeylere bayılır.
İşte öyle bir şey yapacağım. Şeker çok önemlidir. Tamamdır. Sadece marshmallow eklemek kaldı. Hmm, nefis. Ne kadar iştah açıcı ve tatlı. Bu şeker bombasını kendim yemek istiyorum. Ve son dokunuş hazır. Tamamdır. İşte benim siyah çöreklerim hazır. Şimdi üzerine peynir koyacağım. Kırmızı etten yapılmış bir pirzola. Daha fazla peynire ve daha fazla kana ihtiyacımız var. Ah, yani ketçap. <laughs> Evet evet ketçap. Tamam, şimdi kapağı kapatabiliriz. Ve son dokunuşlar, cipsler. Ama benim için değil, burger için bir diri olacak. Şey, yardımına ihtiyacım var. Hayır, ondan korkmanıza gerek yok. Sizi yemeyecek, onun ağzı bile yok. Ama jelibon gözlerimi mi almak istiyorsun? Hey, onları çok istiyordum ama. Teşekkürler şey. Bana jelibon gözleri getirdin. Onlar sana yakışıyor. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Yani burgerime. Çok tatlı bir burgerim oldu. Tatmaya hazır mısınız?
Hmm.
Hmm, burgerler harika görünüyor. Hangisinden başlasam? Aa, bununla başlayacağım. <laughs> Çok komik. Ve çok lezzetli. Hmm. Sırada ne var? Aa, tabii ya. Bu burger benim çizdiğim gibi görünüyor. Kesinlikle çok iyi olmalı. Deniyoruz. Ay, çok kötü bir şey var içinde, soğan. Tam tadına bakmayacağım. Büyük anne, ben soğan sevmiyorum ama. Tamam, sonuncusu ve en parlak olanı. Bu Enid'in tatlı burgeri. Aslında marshmallow da fena değil. Çok tatlı ve lezzetli. Ben seçemiyorum. Bu yüzden sayacağım. Ve kazanan çok lezzetli burger kazanıyor. Vay canına, burada jelibon gözler de var. Tam istediğim gibi. Wednesday, tebrikler. Bu seni mutlu ediyor mu? Vay canına. Hadi ama Wednesday, daha geniş gülümse. Hayır mı? Pekala. Senin çok güzel bir gülüşün var ama. Kakao istiyorum. Yapacak mısınız? Herkes hazır mı? Harika. Umarım her şey lezzetli olur ve bebek bundan hoşlanacaktır. Kim başlayacak? Ah, şimdi bir tencerede kakao ve sütü karıştırıyorum. Süper lezzetli kakao olmalı. Biraz çikolata ekleyelim. Hmm. Çikolatalı içecek. Tamamdır. Kakao sadece yüzümle bir bardakta olabilir. Tamamdır. Şimdi herkesin burada bir numara kim olduğunu öğrenmenin zamanı. Bir tane gerçekten de bir numarasını ama benim kakaom çok lezzetli olacak. Çok lezzetli çikolatalar buldum. Onları tavaya ekleyeceğim ve tabii ki biraz şeker. Aa, birazcık. Aa, hayır, kendisi döküldü. <laughs> Ama burada biraz da süt var.
Ay döktüm. Ama burada hala kakao var.
Okay.
Tamamdır. Onu sadece böyle bırakamam. Beyaz olamaz. Biraz mavi ekleyelim. Gökyüzü gibi. Baksanıza nasıl da güzel oldu. Sarı krema tam gereken. Şimdi iştah açıcı damlalar yapacağız. Parlak pasta süsünü de unutmayalım. Ve gök mavisi kakaomuzu döküyoruz. Havalı değil mi? Bence bu süper resmen. Küçük kız buna bayılacak. Daha fazla şeker ve süslemeler. Nasıl olmuş? Harika. Bayıldım. Şey, bu renk çılgınlığını gördün mü? Ben sadece bunun yanında nasıl oturuyorum anlamıyorum. Bence sen anlıyorsun ben nasıl kakao yapacağımı. Simsiyah kakaoyu dökeceğim en sevdiğim bardağıma. Ondan sonra korkutucu süs ekleyeceğim ve biraz solucanlar ama jelibon olacak tabii. Çok korkutmayalım. Hazır. Herkes hazır olduğuna göre deniyoruz. Bebeğim hazır mısın? Evet hazırım. Her şey çok lezzetli görünüyor. Bu kakao çok parlıyor. Angus kesinlikle yapmış bunu. Leziz. Hmm. Bunu da sevgili büyükannem yapmış. Yüzde yüz. Hmm, büyükannemin kakaosu her zaman lezzetlidir. Ha, bu da yine Wednesday. En sevdiği kafatasları deneyelim. Hmm, jelibonlar ve kakao lezzetli ikili. Ama bir şey seçmem gerekiyor. Bunu seçiyorum. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum.
Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim.
Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Bu yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim.
Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın.